Satmayacağım, bana güven. Solkay. Solkay. Oğlum beni duyuyorsan ses ver lan, bunlar beni dışlıyor. Solkay. Lan Solkay. Solkay bana güven lan. Lan Solkay. Solkay bunlar beni dışlıyor. Kıbrıslıyım diye linç yiyorum Solkay. Solkay. Solkay gel gel. Gel gel. Bana güven Solkay.
Oh.
İn aşağı in. İn aşağı. Gel. Bekle ben geleyim oraya. Gel gel.
Bunun için olabilir mi? Sesi var burada.
Buraya gel lan. Lan gördüm gördüm, gel buraya. Burası temiz temiz.
Barış abi.
Lan. Solkay.
Barış abi.
Ses verme, ses verme.
Saklanıyor.
Aptal Ozan. Yukarı.
Alo, neredesin sen?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok şerefsiz bir adam bu Solkay ya. Lan Solkay.
Alo.
Solkay ses çıkarma Solkay. Nerede bu?
Ne oluyor lan?
Lan.
Ne oluyor oğlum?
Nerede bu piç? Ya.
Oğlum.
Nerede lan?
Neyi buldu lan?
Mami.
Lan bu üst katta kaçıyor.
Mami geliyorum.
Kutu kutu.
Geliyorum geliyorum.
Hani lan?
Oğlum ben niye bulamıyorum bunu?
Neredesin? Neredesin lan?
Arkadaşlar konuşarak çözebiliriz bence.
Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Gel buraya gel.
Patates çuvalı, patates çuvalı oldu.
Patates çuvalı almış.
Lan üst katta aşağı iniyor, aşağı iniyor çuval.
Sen Ozan mısın mal? Lan sen kimsin?
Benzin bitti.
Aptal Ozan. Sen demeyecektin mi bu binanın üstündeydin?
<laughs> Evet evet.
Senin ben amına koyayım. Ben de Solkay Bey diyorum zannettim. Yavşak. Ya amına koyayım ya böyle işin. Ben de kendi çapımda kandıracağım çocuğu.
Oğlum
La evin içi.